Bu şey, olsa İngilizcelerde, İngilizce diğer daha sıkıntı olsun.
Tez indirirler tahta seraya, tez indirirler tahta seraya, bir karun gibi dünya duvarı, hay bir karun gibi dünya duvarı. Aşık olanın nişanı vardır, aşık olanın nişanı vardır. Melamet.
Evet, bu seneki sezonumuz çok ölü geçti. Ölü geçtikten sonra yavaş yavaş bir canlanma var. Şu anda da her şeyden memnunuz. İnşallah daha güzel günlere gider. Ama fakat insanlar ilgisiz. Çok fazla insan, yetişen insan yok artık Mevlana ile ilgili. Ve Mevlanalar ve Yunus Emre'leri, bunları çoğaltmamız lazım. Bu gibi insanları daha yönlendirmemiz lazım. İnsanlara tanıtmamız lazım. Mevlana'nın dediği gibi gel ne olursan ol yine gel diyoruz. Hoşgörüyle yabancı birçok Amerikalı, Alman ve Fransız ve Güney Amerikalı, Polonyalı herkes ziyarete geliyor. Ama sizden ricam yerli halkın da tabii ki gelip bizi ziyaret etmesini canı gönülden isteriz. Misafirimiz olsunlar, bir çayımızı içsinler, tanışalım, sohbet edelim. Herkesten Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.